Hoş geldiniz. Sevgiler, selamlar. Boğa burcu dostlarım. Umarım iyisinizdir. Her şey de yolunda gidiyordur. Mayıs ayı için bir bakım gerçekleştiriyoruz. Bakalım Mayıs ayında hangi enerjiler sizi bulacak? Şöyle bir kahve falıyla başlayalım. Ardına tarot yorumumuzu yapalım. Haydi bakalım niyetler tutulduysa. Yükseleniniz de boğa olabilir. Burcunuz e, boğa, yükseleniniz boğa veya işte ay burcunuz boğaysa dinleyebilirsiniz. Haydi bakalım. Öncelikle kalpsel bir kabartıyla başlayacağım. Dışına düşen kalp görüntüsü, özellikle yitirdiğiniz şeyler var. Ve dışarıda toparlamaya çalışıyorsunuz. Evdeki bir şefkati, aşkı, ilgiyi bilemiyorum, dışarıda arıyorsunuz nedense bu e, kalpsel durumu. Belki sevdiğiniz insan uzak olabilir. Ya da işte artık çok uzaklarda kaldı diye düşündüğün duygusal bir durumu hayatına geçirmeye çalışırken zorlanıyor olabilirsin. Veya dediğim gibi işte ev ortamında bazı sıkıntılar vardır, eşinle problemlisindir. Artık olay çok daha farklı yerlere gitmiştir. Artık iki insan birbirini mutlu etmek istemiyordur vesaire. Burada dışarıda aradığın şeyler çok fazla belirmiş çıkmış. İçine bakalım. Şöyle bir gösterelim. Şuraya da gösterelim. Bakalım neleriniz var. Şimdi bir kere böyle sade çıkması ve içine baktı. Orada bir kalbin, evet, yoğun şekilde bir şeylerin çabasının verilmesi, istenmesi. Ama her ne şekilde olursa olsun, bakın ben şurayı dikkatlice baktığım zaman, şimdi burayı süzdürmeden kaldırmak istemiyorum ama evet bir kalp var, bir şeyin özlemi, bir şeyin hasreti var olabilir. Ama o kalpte yeşeren şeyler var olacak ve bir uğur böceği geldi ki, ama ne uğur böceği, o kadar güzel ki. Sizi kalpsel olarak sevindirici olan bir şeyle karşı karşıya geleceksiniz diye düşündüm. Aradığınız şeyi bulacaksınız. E, yitirdiğiniz şeyler, özellikle aşk, duygusallık konusunda yitirdiğiniz şeyleri çarçabuk toparlayacaksınız. Ama işte bir kalp, buranın da böyle aydınlık gelmesi şunu da anlatıyor. Sanki dünyevi işlerden çok daha çok maneviyata yönelip huzur bulacağınız bir ay olacak gibi böyle bir e, durum var. Zaten hep sorguladığım bir şeyler var, böyle soru işareti gibi. Belki hani varoluşla ilgili e, sorular soruyor olabilirsin şu an enerjisinde de. Ya da bunlara yönelmek var.
Evet ve e, bu soruları sordukça sanki işte e, karar verme yetiniz gelişecek gibi de bir şeyler için daha maneviyat dolu kararlar alacak gibi hissettim. Yine baktığım zaman böyle evlenme isteği olan bir insan çıkmış. Ya da işte yarım kalan hayatınız eğitim de olur. İşte, işte şu noktada yarım kaldık, işte evlenemedik. Ya da işte bir kere ayrıldım, sonrasında devamı gelmedi. Ya da işimi istiyorum vesaire, kalbinizden ne geçiyorsa. Onunla ilgili çalışmalar başlayacak. Ve bu sürece ekilen tohumlar var. Yani ilişkin için mi tohum ekiyorsun, sağlığın için mi, artık orası sende. Yoksa maddiyat için mi? Bakın hemen akabinde gelecek bir telefon var. Bir bağlantı, bir görüşme. Bu süreç güzel işleyecek. Bu süreçten olumlu birçok şey alacaksın diye düşündüm. Özellikle Mayıs ve aşağıda yine böyle güzel bir üç rakamının var olması. üçü, on üçü, yirmi üçü gibi zamanlarda da o ekilen tohumların karşılığını alabileceğinizi gösteriyor. Şimdi öyle bir bakıyorum ki hayatından çok silinip giden e, durumlar olmuş. Hatta bir ara böyle çok e, çekiştiğin, savaşını verdiğin her neyse o durum içinde kaybolan şeyler var gibi. Yani artık savaşma isteğin geçmiş olabilir. Ya da bir şeyler için isteksiz olabilirsin. Yani ortada rekabet edecek kimseler bile kalmamış. Demek ki siz bir şeyden çekiniyorsunuz. Siz bir şeyleri belki göze alamıyorsunuz, riske edemiyorsunuz. Ve bundan dolayı hayatınız durgunlaşmış gibi. Ama aynı zamanda da bu durumdan şikayetçi gibi çıktınız. Bunu söyleyelim ve ama her ne olursa olsun o tohumların ekilmesi sevgili dostlarım bir olayın olumlu gelişeceği yönünde yine sanki böyle bir anlam veriyor gibi. Çok güzel şekilde ekilmiş. Boşa ekilmeyen bir tarla gibi de düşündüm. Evet, ruhsal olarak ben dinginleşeceğinizi düşünüyorum yine. Ee, size karşı biri çok anlayışlı davranacak. Özellikle hiç anlayış beklemediğin bir insandan çok anlayışlı bir tavır göreceksin. Bunu söyleyelim. Ve birazcık e, marjinalliğinizi kullanarak çok değişik, çok değişik şeyler yapacaksınız diyelim. Yani size özgü olacak, size has olacak. Yani bunu şu kişi yapmıştır. Artık falanca kişi, adınız her neyse, şu kişi yaptı. Görüldüğü zaman, bakıldığı zaman sizin yaptığınızı anlayacaklar. Yani bir fark yaratmak da var. Sonradan istenilen bir ortaklığın gerçekleşmesi de olabilir. Veya işte hani geri çekildiğiniz rekabet ortamına atılmak da olabilir.
Niyetler tutulsun. Çok güzel şekilde gidiyor burası. Çok güzel bir akış var. Ben sizi kalpsel olarak tamamlanmış olarak gördüm. Burada kalp, damarları, her şey o kadar belli ki. Üzerinde bakın burada bir uğur böceği vardı. Oradan gösterebilir miyiz? Şu şekilde yapsak. Çok net gözükmüyor ama bakın burada bir uğur böceği. O kalp damarlarının üzerinde çıktı. Yine kalpsel olarak yorgunlukların geçebileceği ve kalbinizde bir şifalanmanın olacağını söyleyelim. Böyle bir durum var. Karışık bir olayında, hayatın ortasında olan karışık bir durumu geçiyor. Yani bir olayın üzerindeki bulutlar dağılıyor diye düşündüm. Şimdi sevgili dostlarım, sizler için şöyle bir tarot yorumu yapalım. Devamını alalım.
Evet, bazı girişimleriniz boşa çıkmış olabilir ve bundan dolayı sıkıntılar yaşamış gibisiniz. Şimdi burada bir güven ortamının bozulduğuna dair bir kart da geldi. Yani sanki haince darbeler almak gibi bir kişiden. Birazcık karanlık yaşıyor olabilirsiniz ve hüzünlü olabilirsiniz. Kaybettiğiniz şeyler var dedik, hatırlıyor musunuz? Kaybedilen şeyler yüzünden huzursuzsunuz. Yani bu bir güven kaybı da olabilir. Bu duygusal olarak bir kayıp da olabilir. Özellikle kalbin o dışarıda çıkması aradığınız şeyin hani sizin için önemli olması anlamına geliyor. Yani her tarafta bulmayı umduğun bir şey var. Her şansı kullanıyorsun, değerlendiriyorsun gibi. Bakın baştan alınan yaralar da var. Birazcık kartlarım diyor ki enerjik olmalısın. Şu senin en son karanlığın. Belki hani en dipte olma hali vardır ya. Bunlar geçici diyor. Ve sen bir şeyler hani sizin cesaretinizi kırmış olabilir. Toplanma, tamamlanma enerjisi hemen Mayıs ayıyla birlikte girecek diye düşündüm. O hüzün hali ortadan kalkıyor. Ve ruhsal bir inanış ve ruhsal bir uyanış var burada. Onu da söyleyelim yine. Manevi olarak bir uyanış var. Sevgili dostlarım, burada zaten inanışlarından koparak başka bir hareket veya işte bir eylemde bulunmaktan dolayı veya böyle düşünmekten dolayı huzursuz bir insan var. Yani ben bana kalsa hani ben bu işleri şu şekilde hallederdim veya böyle bir şekilde çaba çabalamazdım dediğin bir şey var. Bu noktada tekrardan dini inançlarınıza ya da inancınız neyse onlara tekrar döneceksiniz. Güzel bir yapılanma var aslında burada. Bunu da söyleyelim. Yani belki de hani yanlış bilgilere sahip olmak, yanlış e, ya da işe yaramayan şeylere sahip olmak varsa onların etkisini hayatınızdan çıkarıyorsunuz. Çok fazla sorumluluk sahibi bir insan olarak çıktınız. Yükler fazlalaşıyor. Neden? Hayatınıza girecek olan bir işle birlikte yani iş gücü artacak, iş yoğunluğu artacak ve böylece çok fazla sorumluluk alacaksınız.
Yani belki kazanmak size yetmeyecek ama o kazanmak için de hani çok çabalayacaksınız. Bunun için hani yine de kısa kısa böyle molalar verebilirsiniz. Bu sizi geriye düşün, düşürmeyecek. Daha da hızlandıracak. Ve bir şeyler sınıra e, gel, gelinmiş bir şeylerde. Ama mutlu şekilde bitişler var. Yani belki e, bir eğitimin ya da bir işin, bir kursun vesaire bir şeylerin sonuna gelmek ama belki de bir beraberliğin ama mutlu şekilde anmak, güzel şekilde anmak var. En güzeli de belki budur. Yani belki kötü başladığınız bir şeyi güzel şekilde bitirmek ve öyle anmak, sadece o bölümünü anmak var. Yani güzel biten her şey güzeldir ya sonuç itibariyle. Böyle bir durumunuz var. Başarılar hayalde kalmıyor. Zaten ben size bir üç rakamı vermiştim iç ortamında. Ve bir araba kartıyla momenti yüksek işlerle uğraşacaksın. Hızlanıyor. İlerliyorsun. Yerinde saymadığın bir dönemden geçeceksin. Hani birazcık tutucu olduğunuz şeyler varsa, kadercilik varsa onlardan bir kere çıkıyorsunuz. Apayrı düşünceler gelişiyor. Apayrı yollar sizi bekliyor. Yine büyücü kartıyla birlikte kabuğunuzu yırtıp güneşi görme vakti gelmiş gibi. Yani bunu biraz da maneviyatla yapacaksınız. Gücü o şekilde elde edeceksiniz. Ve ben buraya eril dişil çekmemişim. Hemen onu da çekeyim. Bir eksiklik vardı <laughs> aslında. Ya fark ettim. Bir tane alalım. Benim hayalim sensin kartı geldi. Şimdi iki kişinin hayali birbiri, evet, ve kalp orada sıkıntılar yaşıyordu hatırlıyorsanız. Yani bazı engeller var. Bazı konularda bu insan belki basiretsiz davranmış olabilir. Bir şey söylememiş, bir şey yapamamış. Etkili e, durumlarda hani yaşanılacak veya yapılacak olan şeyleri üstlenmemiş olabilir. Sözel ifadeleri sadece cümleleri yani sözde kalmış olabilir. Ama bakıyoruz, hayaller var ama hayata geçirilmemiş. Bakın bir hayalci kart. Kupa yedilisiyle birlikte hayal etmek var. O hayalinizde de ben çok geçmeden bütünleşeceği, bütünleşini, bütünleşileceğini düşünüyorum. Çünkü samimileşmek var. Tekrardan affetmek. Bir araya gelmeye ihtiyacının fazlalaşması var. Yani bu da arzular ve tutkularla e, tetiklenen bir süreç gibi. Evet sevgili dostlarım, sizler için yorumumu yaptım. Keyifli, mutlu, sağlıklı, başarılı kalın. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.